Ben Ezgi. Geçen hafta okulda korkunç bir şey oldu. Sıra arkadaşım Yağmur'un başkasının çantasından bir şey çaldığını gördüm. Başta izin almıştır diye düşündüm. Gördüklerime inanmak istemedim. Ancak basbayağı aldığı paraları kimse ortada yokken hızlıca cebine atıyordu. Aniden arkasını dönünce beni fark etti. O an ne yapacağımı bilemedim ve normal davranamadım. Ezgi, sen burada mıydın? Ee, evet, eldivenleri almaya gelmiştim. Sen ne yapıyorsun? Bana gerçeği söylemesinden de yalan söylemesinden de çok korkuyordum. Yüzleşmek istemiyordum. Oradan nasıl göründüğünü biliyorum Ezgi. Burak'ın çantasından paralarını aldığımı gördün. Ben eldivenlerim... Sana güvenebilir miyim? Tabii ama gördüklerin aramızda kalırsa sana her şeyi anlatırım. Kabul etmekten başka bir şey gelmedi aklıma. Burak'tan bu parayı almak zorundayım çünkü sekizlerden Miray ona olan borcunu ödemezsen bana çok kötü şeyler yapacağını söyledi. Miray'ın bir önceki okulundan bir kıza şiddet uygularken görüntülerini çektiği ve internette paylaştığı için atıldığını biliyor muydun? Yok. Evet, yaptığım iğrenç bir şey, bunu ben de biliyorum ama zorunda kaldım. Ben hırsız olmayı göze aldım, düşünebiliyor musun ben? Peki ailene söylesen ya da rehberlik öğretmenine anlatsan, ben de sana destek olurum. Böylelikle hırsız konumuna düşmek zorunda da kalmazsın. Yapamam. Neden? Çünkü Miray'dan neden borç aldığımı sorarlar. Sen ne yaptın o parayı? Şu çok istediğim güneş gözlüğü vardı ya. Yıllardır istediğini söylediğin mi? Evet, geçen yaz gözlükçüye girip onu denemek, biraz da fotoğraf çekilmek istedim. Tek yapacağım buydu. Diğer gözlükleri denerken arkama yaslanayım dedim. Çat diye bir ses geldi. Meğer bir önceki gözlüğü koltuğun üstünde bırakmışım. Gözlükçü neyse ki kızmadı ama keşke kızsaydı. Kibarca faturayı çıkardı önüme. İki gün içinde ödememi söyledi. O kadar utanmıştım ki kıpkırmızı oldum. Ağlamamak için tamam deyip faturayı ve kırdığım gözlüğü alıp koşarak çıktım. Ağlamaktan yüzüm şiştiği için akşama kadar eve gidemedim. Aileme bunu asla söyleyemezdim. Gözlüğün fiyatı ev kiramızın yarısı kadar neredeyse. Miray'dan borç almak zorunda kaldım.